Bitık Podcast film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Bir alanı çitle çevirmenin amacı nedir? Bazı insanlar diğerlerini dışarıda tutmak için çit inşa eder. Bazıları da insanları içeride tutmak için. Bu filmde Troy, ailesini içeride tutmak için çitlere ihtiyaç duyar. Filmde çitler, ailesini kendi ilkeleri çerçevesinde tutmaya çalışan bir babanın mücadelesini anlatmak için hedefini 12'den vuran bir metafor olarak çıkar karşımıza. Yönetmenliğini Denzel Washington'ın yaptığı Fences, yani Çitler filmi aslında August Wilson'ın 1983 tarihli bir oyunudur. Oyun karşımıza 2016 yılında sinema filmi olarak yeniden çıkar. Baba Troy Maxson, Troy Savaşı'ndan evine dönmeye çalışan Odysseus'u andırır. Mücadeleci, hakkını arayan, otoriteyle karşı karşıya gelmekten çekinmeyen bir temizlik işçisidir Troy. Bunu daha ilk sahneden anlarız. 1950'lerin Amerika'sı siyah beyaz ayrımının ayyuka çıktığı yıllardır. Çöp arabalarını hep beyaz şoförlerin kullanmasına Troy'un itiraz ettiğini ve ehliyeti dahi olmamasına rağmen işten kovulma pahasına şoför olmak için başvurduğunu görürüz. Aldığı aylığı elini sürmeden karısı Rose'a teslim eden, neredeyse her şeyi açıklamakta beyzbol terimlerini kullanan biridir Troy. Bunun başlıca sebebi ulaşamadığı hayalidir. Troy'un en büyük hayali profesyonel beyzbol oyuncusu olmaktır. Gençken bu konuda çok yetenekli olsa da ırk ayrımcılığı nedeniyle bu hayalini gerçekleştiremez. Bu gerçekleşmemiş hayal onun karakterini oluşturur. Dünyaya karşı güvensiz biridir Troy. Bu yüzden de ailesini kendi ilkeleri içinde bir arada tutmaya çalışır. Çocuklarını bu adil olmayan düzene karşı hazırlamak ister. Bu arayışta hatalar da yapar. Çünkü dünya değişmiştir ve Troy kendi küçük dünyasından çıkmadığı için bunu kabul edemez. Filmde geçen bir cümle bunu çok güzel özetler. Anlamadığı her şeyi şeytanlaştırıyor. İşte bu yüzden müzisyen veya beyzbol oyuncusu olmak isteyen oğullarını engeller. Troy, geleneksel bir aile yapısıyla büyüdüğü için bir erkeğin maddi gücünün onu adam yapan şey olduğuna inanır. Bu tür işlerin eskisi gibi yürümediğini anlayamıyor, bu yüzden şeytanlaştırıp saldırıyor. Aslında bu düşünce yabancı gelmeyecektir. Bu podcast'i dinleyen bazı kimselerin ebeveynleri için doktorluk, mühendislik, öğretmenlik gibi meslekler en prestijli ve rahat mesleklerdir. Veya üniversite tercihlerinizde hayal ettiğiniz bölümü yazmanızı istememelerinin sebebi ailelerinizin sizi sevmemeleri değil, sadece kendi doğrularına göre korumak istemeleridir. Troy gibi ailenizin de hata payı olduğunu unutmayın. Bir gün bu roller değişecek. Engellenen, engelleyen olacaktır. Bilemeyiz.
Rose Maxson Troy'un eşidir. Ev kadınıdır. Gençliğinde büyük hayalleri vardır ama Troy için bunlardan vazgeçmiştir. Burada sadist ve mazoşist sevgi kavramlarına değinmek istiyorum. Sadist sevgi, kişinin karşısındakine hakim olma ve kontrol etme niyetinden doğar. Mazoşist sevgi ise kişinin sevgi ilişkisinde boyun eğme ve kendini feda etmesiyle gerçekleşir. Troy öldükten sonra Rose, oğluyla şuna benzer bir sohbet gerçekleştirir. Bu evi o kadar onunla doldurdum ki bana yer kalmadığını fark etmedim bile. İşte bu yüzden de aslında en büyük isteği evlerinde üvey birinin olmamasıdır. Çünkü bütünlüğün, birliğin bozulmasını istemez. Maalesef bu isteği yerine gelmeyecektir. Troy başka bir kadından olan kız çocuğunu getirir Rose'a ve bebeği birlikte büyütmeyi teklif eder. Rose bu teklifi şu cümleyle kabul eder. Şu andan itibaren bu çocuğun bir annesi var. Ama sen kadınsız bir adamsın. Leons ve Corey, Maxson ailesinin çocuklarıdır ve kendilerince hayalleri vardır. Baba Troy özellikle küçük erkek çocuk Corey'nin hayallerinin önünde bir engeldir. Çünkü baba kendi hayal kırıklıklarını çocuğunun da yaşamasını istemez. Beyzbolu bırakmış ve temizlik işçisi olmuş biri olarak ülkede siyahilerin bir beyzbol kariyeri olamayacağına inanır. Bu inancı nedeniyle Corey'i beyzbol oynaması yerine sıradan bir iş yapmaya zorlar. Büyük evlat Leons ise dikiş tutturamamış bir yetişkindir. Barlarda müzik yapar ama hayatını babasından zaman zaman borç alarak sürdürebilir. Bu iki farklı evlat, hayalleri için acı çekmenin ya da otorite altında otoritenin istediği hayatı yaşamanın mı iyi olduğu konusunda izleyiciyi düşündürür. Filmin anahtar karakteri belki de baba Troy'un abisi, İkinci Dünya Savaşı'ndan aklını yitirerek dönmüş bir gazi olan Gabriel'dir. Trompet biriktirmeye ve çalmaya tutkundur ama trompeti bir türlü çalamaz. Ta ki filmin sonuna kadar. Troy film boyunca çit yapımıyla meşguldür. Bu çit, ev olmanın, aile olmanın metaforudur. O çit bir görevdir, bir aile reisi, bir baba olma görevidir. Troy'un ve ailesinin en yakın dostu Jim Bono, daha düşük kaliteli çit tahtaları yerine neden daha pahalı olanları seçtiğini sorduğunda, aslında Troy'un ailesi için her şeyin en iyisini seçtiğini, seçmeye çalıştığını anlarız. Seçmeye çalıştığını diyorum çünkü o da hata yapar. Hayatın getirdiği yük ve alışılmışın sıradanlığında başka bir kadınla ilişkisi olur. Aslında böylesi bir olay aileyi kökünden yok edebilecektir ama karısı Rose'un sağduyusu ailenin dağılmasını önler.
Sıcacık bir aile filmidir Çitler. Her ailede yaşanan konuşmaların beyaz perdeye yansımasıdır. Baba oğul, karı koca ve arkadaşlar arasında geçen cümlelerle doludur. Troy, çit yapımını bitirdiğinde artık görevi de sona ermiştir. Finalde Gabriel'in çalamadığı trompeti çalması ve bahçe kapısının kendiliğinden kapanması, ki lütfen bu ana dikkat edin, Maxon'ların sonunda bir aile olduklarına göndermedir. Troy, iyi ve kötü kararlarına rağmen ailesinin insanlarını içeride tutmayı başarmıştır. Böylesi bir son bana Nasrettin Hoca fıkrasını anımsatıyor. Fıkraya göre hocanın canı bir gün yoğurtlu pekmez çeker. Hanımından hazırlamasını ister. Hanımı dolabı açtığında yoğurt vardır ama pekmez yoktur. Hoca isteğine kavuşamaz. Aradan zaman geçer. Hocanın canı yine yoğurtlu pekmez çeker. Hanımından hazırlamasını ister. Hanımı yine dolaba gider ama bu kez pekmez vardır, yoğurt yoktur. Aradan bir zaman daha geçer. Hocanın hanımı dolabı açar. Bakar ki hem yoğurt var hem de pekmez var ama bu kez hoca ölmüş. Tıpkı Troy gibi. O varken uğruna çabaladığı aile henüz yoktur. O gittiğinde amacı gerçekleşmiş olur. Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.